Tam kıvamında yumuşacık ve lezzetli bir omlet yapmaya ne dersiniz? Evdeki malzemelerle ama lokanta tadında olsun istiyorsan bu tarif tam sana göre. Malzemelerimiz çok basit. iki veya üç adet taze yumurta, yumuşaklık vermesi için bir yemek kaşığı süt veya su, bir tutam tuz, karabiber ve lezzetin sırrı tereyağı. Yumurtaları geniş bir kaseye kırın. Üzerine sütü ve baharatları ekleyin. Çatalla fazla köpürtmeden sadece sarı ve beyaz tamamen karışana kadar nazikçe çırpın. Burada önemli bir püf noktası var. Sakın blender kullanmayın. Blender yumurtanın yapısını bozar ve omletiniz sert olur. En iyisi elinizle çırpmaktır. Tavayı orta ateşte ısıtın ve tereyağını ekleyin. Yağ yakmadan eritmeye özen gösterin. Eğer tereyağı yanarsa omletinizin tadı acılaşabilir. Tava ısınınca yumurta karışımını dökün. İlk on on beş saniye hiç karıştırmayın, sabırlı olun. Tabanının hafifçe tutmasını bekleyin. Şimdi kenarlardan ortaya doğru hafifçe spatula ile ittirin. Eğer içi hala çok suluysa ateşi biraz kısın. Unutmayın, yavaş pişen omlet her zaman daha yumuşak olur. Peynir, sucuk veya sebze ekleyecekseniz tam bu aşamada serpiştirin. İsterseniz bu noktada omleti ikiye katlayabilirsiniz. Altı güzelce kızarınca ama üstü hala hafif nemliyken ocaktan alın. Ocakta fazla tutarsanız lastik gibi olur, o yumuşaklığı kaybedersiniz. Size birkaç sır daha vereyim. Süt yerine bir çay kaşığı yoğurt daha dolgun bir tat verir. Bir tutam rendelenmiş kaşar da ekstra aroma katar. Damak tadınıza göre menemen usulü, bol sucuklu veya sebzeli fik bir omlet de deneyebilirsiniz. Seçenekler size kalmış. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.